Evet Yunus Hocam, buyurun.
Bir rivayete göre 1933, bir rivayete göre 1936 doğum tarihim. Annem bir başka köylü, babam bir başka köylü. Babam 22 yaşında mantar zehirlenmesinden ölüyor.
Nerede ölüyor?
Nevşehir'in Yeşilli diye bir köyü. Ben 45 günlükmüşüm. Annem beni alıyor, kendi köyüne geliyor. Yani dedemin, anneannemin
Hangi köy oluyor burası?
Karaburun'a, Necmettin Bey iyi bilir, o köye geliyor.
Hı. Evet.
Ben 45 günlüğüm. Bir müddet sonra birisi anneme talip oluyor. Çocuğunuzu da istiyorum, sizi de istiyorum. Benimle evlenir misin diyor. Annem de tamam diyor. Beni alıp onlara götürüyor. Fakat babalığımın da yetişkin iki tane oğlu var. Onlar beni görüyor. Kim bu diyorlar. Yunus, Mercan Hanım'ın ilk evliliğini. Biz bu piçi istemiyoruz diyorlar. Bir daha bu çocuğu görmeyeceğiz, göreceğiz, görmeyeceğiz derken annem beni komşu kadınlarına veriyor. Şunu iki emzir. O başka bir kadına veriyor. Şunu iki emzir. Ebeme götürüyorlar. Onu komşu işte çocuklu kadınlar beni emziriyorlar. Onun yanında yatıyorum, bunun yanında yatıyorum. Eve beni koymuyorlar. Annemin evine koymuyor o iki çocuk. Büyüdüm, 5 yaşına geldim. Anneannem diyor ki annene bir git. Fakat giderken o iki çocuk, babalığımın çocukları beni taşa tutuyor. Öldürür seni, kafanı gözünü yararız diye koymuyorlar eve. Hasılı dedeme sığınıyorum hep. Dedem de beni 42 yere, 42 kişiye verdi. Al götür senin olsun, al götür senin olsun. Bunun iki tanesi evlatlık. Birine evlatlık verdi. 5 ay durdum. Isınamadım, kaçtım. İkincisi Gülşehir'de bir adama, bir kadına verdiler. Ondan sonra 7-8 ay durdum. Bir türlü ısınamadım, kaçtım.
O hani sizi kilitledikleri yer.
Ha evet.
Orası mı? O kadın ne diyordu?
Evet o.
Uzaktan anne de davası var ya.
Ha, şimdi kadın beni eğitmeye çalışıyor. Efendim, anneciğim kelimelerini bilmiyorum tabii. Gel bakayım buraya. Adın ne? Yunus. Tamam. Bundan sonra benim oğlum olacaksın. Şimdi dışarı git bekle. Ben seni Yunus diye çağıracağım. Efendim anneciğim, buyur anneciğim diyeceksin. Tamam mı? Tamam. Ben gidiyorum, bekliyorum. Kadın çağırıyor. Yunus! Ey diyorum. Gel bakayım buraya. Hani ne konuşmuştuk yavrum? Hani efendim anneciğim, buyur anneciğim diyecektim. Unuttum. Tekrar gönderiyor. Yunus, ne var diyorum. Geri geliyor, kulağımı çekiyor. Bir iki tokat vuruyor bana. Hasılı günlerce talim ettirdi. Biliyorum anneciğimi, efendim anneciğimi var. Elin karısına, kadınına anne diyemiyorum. Zaten hiç anne lafından nefret ediyorum. Ben kendi anneme de anneciğim diyemedim ki, ayrı büyüdük ondan sonra. Anneciğim
Peki o hani o kadın mı şey yapıyordu sizi ahırda yatırıyordu?
tabii akşam olunca evlerinin altında bir mağara var. Ta Rumlardan kalma mı, milattan önce mi? Ucu bucağı Gülşehir'de, Gülşehir'de.
Nerede o yer? Gülşehir.
Yatağımı oraya yapıyor. Hadi diyor tuvaletine git. Oraya bir yatak sermiş. Ondan sonra beni akşam 6'da, 5'te kapatıyor, tavuk kapatır gibi. Yarın 6'da geliyor, açıyor. Ondan sonra bir gün bir de çok korkuyorum. Cin, peri, bu mağaralar tekin yerler değiller. Bir gün öyle şiddetli bir